Hah. Geldin mi Osman? İyi, biz de şimdi oturduk.
Vallahi kurt gibi açım. Oo, bu ne, et mi yaptınız?
Böbrek kavurma.
Böbrek mi?
Evet. Ne oluyor? Osman nimet o, sen yemek ayırmazdın, hayırdır? Beğenmedin mi?
Kaç para istiyorsun?
Abi anlatamadım galiba sana durumu.
150.
150?
150 bin lira. Nakit.
Seçmem tabii canım, yemek seçilir mi ya? Oo.
İyi hadi afiyet olsun.
Şu arkadaşın bir kanını alın bakalım. Müşterilerimiz arasında böbreğe uyan var.
Ay. Oğlum yavaş ye, oğlum yavaş ye, tıkanacaksın. Aa, bana bak, nasıl olmuş ama? Güzel değil mi?
Nefis olmuş ya. Böbrek ya bu, güzel olmaz mı zaten? 40 yılın başı bir yiyoruz. Kaçamış tanesi?
Niye sordun?
Ay yani öyle piyasasını merak ettim. Böyle kaçtan gidiyor böbrekler diye.
Kerem, muhtarların konuşması var, kesin geliyorsun değil mi?
Tamam bakarız ya.
Bakarız değil mi Osman? Git çocukla beraber, ne olur ne olmaz ya, yanında ol.
İyi tamam gelirim.
Evet, ne olur ne olmaz. Biz de senin peşinde olacağız.
Şimdi bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Yaklaşık bir saat önce sanayi bölgesinde iç organları alınmış bir ceset bulundu.
Şunu değiştir Osman, şunu ya. Öf, haber de kalmadı artık hiç.
Kapat kapat. İnsanın sinirleri bozuluyor.
Yakında dayılarını bu halde bulacaklar belki de. Ben çıkıyorum ya.
Nereye?
Ya biraz hava alacağım. Buraya bir yere gitmiyorum. Hadi afiyet olsun.
Tamam yemedin de doğru dürüst.
Yarım bıraktım be oğlum, o kadar yaptım.
Lan ihtiyar. Hepsi senin yüzünden geldi başımıza, biliyorsun değil mi? Yani sen bozulmasaydın yarenim de bana bozulmayacaktı. Neyse. Parayı yarene verdik mi artık vuslat tamam.
Hey, direksiyonunu yediğim. Neyse, neyse, neyse. Yarene parayı verince artık ondan sonrası vuslat. O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne lan?
Ablam benim ya. Benim ablam. Ablam. Benim ablam.
Allah'ım. Çok kötü kabus gördüm, ölmüşüm.
Ama sen burada uyumuşsun. Gel buraya hadi gel.
Ay.
Kabus mu gördün ne oldu?
Vallahi melek gibi yetiştin abla. Oy.
Tamam ablam tamam. Hadi gel. Kabus ablam gel gel gel.
Vallahi çok kötü kabus gördüm ya. Gel bir tane daha öpeyim gel. Gel. Oh.
Hadi gel içeride öpersin. Dondum çok soğuk. Gel buraya. Hadi geç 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 geç. Koş koş. Tamam. Şapşal kardeşim benim. Sen niye orada uyudun ya? Bir şey yok tamam gel.
Lan oğlum hayırdır lan? Ne oluyor lan?
Hayır diyelim hayır olsun Mahmut abi.
Oğlum sen orada dün de adamın biriyle konuşuyordun. Kimdi lan o?
Benim askerden bir arkadaşımın abisi gelmişti. Memleketten peynir mi çökelek mi dedi bir şey getirecek.
Eyvallah canım.
Afiyet olsun yalnız. Para peşin.
Ne parası ya? Böyle bir günde para mı vereceğiz?
Ne sandın? İstemiyorsan gelme ya.
Allah Allah. Abi bu nasıl organizasyon böyle ya?
Ne? Ne organı ya?
Ya organ değil, organizasyon Osman, organizasyon.
Ha, organizasyon tamam. Evet.
Şaban, bize çay getir. Kek kısır falan mı yapsaydık?
Bunun ne işi var lan burada?
Aa, ben de seçmenim. Halka açık yer burası şu an.
İçine tüküreyim mi usta?
Ya götür ver ya, başıma bela ağrıtma şimdi beni ya. Götür çayını.
Çay da çay olsa. İçilecek gibi değil ama dilim damağım kurudu, ne yapayım?
Tövbe ya, sabır ver ya Rabbim ya.
Hayır. Ne yapıyorsun oğlum? Ödümü kopardın ya.
Oğlum dayının böbrekleri büzüşecek şimdi ya.
Niyeymiş ya? Ne alaka?
Ya sabah programda izledim Osman, biliyor musun? Doktor diyordu. Böyle çok korkunca böbrekler büzüşüyormuş.
Aa, yok yok. O öyle değil. Benim düşmez böbreğim, benim sağlam. Benim böbrekler mi iyi yani?
Böbrekler sağlam da kafa noksan Osman ha.
Ya noksanlarımıza girmeyelim istersen.
Ya nerede kaldın Memo ya?
Başlıyor muyuz Mahmut abi?
He hadi geç geç hadi başlayalım.
Tamamdır millet. Bütün muhtar adayları ve mahalle sakinlerimiz burada olduğuna göre o zaman başlayalım. Muhtar adaylarını şuraya alalım. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun.
Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar.
Alo.
Kanın uyuştu. Böbreğin alıcısı var.
Yapma ya. Uyuştu mu diyorsun?
Evet, oldu. Neredesin şimdi? Gelip alacağım seni.
Şimdi mi?
Fazla vaktimiz yok Osman. Neredesin?
Başkasına yazılan bir mektupmuş, öyle mi?
Evet baba ya. Birazcık yanlış alarm oldu ama iyi oldu. Bir nevi tatbikat sayılır yani.
Peki annem benim için bir şey söyledi mi Memo?
Memo! Şu anlık mevzu kapandı. Annem çağırıyor şimdi. Kapatıyorum.
Tamam oğlum, konuşuruz.
Bir böbrek için 150 bin lira. Anlaştık.
Tamam, o tamam. Da ben şeyi soracaktım. Safra kesesini kaçtan alıyorsunuz?
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Yok yok, ne dalgası estağfurullah. Yani ben sordum sadece, olabiliyorsa diye, olmuyorsa tamam yani.
Şimdi Ethem'le gidiyorsun. Yarınki ameliyat için hazırlık yapıyorsunuz. Hadi bakayım, hadi.
Tamam. Da yalnız şimdi şöyle bir şey var yani, bu ameliyat ameliyat da hani malum yani narkoz falan biraz riskli işler yani.
Şş, bana bak. Bir pazarlık bir defa yapılır. Biz seninle 150 bini anlaştık. Benden 1 lira bile fazla alamazsın.
Yok tamam. Ben hayır yani fiyatı arttırmak açısından demedim yani. Hani benim şimdi bir borcum var da yani benim o parayı bu akşam almam lazım yani. Borcumu ödeyeceğim çünkü o açıdan yani.
Bu mesafeden enayi gibi mi görünüyorum ben? Ha? Bir gözüme bak bakayım, ben enayi miyim? Ameliyattan önce sana para vereceğimi kim söyledi oğlum?
Yok, yok yani hayır. Öyle bir görüntü yok yani. Ama biraz anlayışlı olursan sen de abi. Çünkü sonuçta yani yatıyoruz yani ameliyat masasına. Şimdi yatmak var, kalkmak yok. Allah korusun. Yani sonuçta yani biz de borç ödeyeceğiz yani. Yoksa benim öyle bir derdim yok yani. Böbrekten, işte dalaktan, yürekten, kürekten, kemiğiyle yani. Yani borç ödeyeceğim yani ben keyfi istemiyorum bunu yani o açıdan.
Tamam tamam. Anlaştık. Bak burada tam 50 bin lira var. Al bunu. Devamı ameliyattan sonra, tamam mı koçum?
Tamam.
Şşş. Yalnız bak, bize yanlış yapılmaz. Eğer yanlış yaparsan sonuçlarına katlanırsın koçum.
Anladım tabii, anladım yani. O zaman ben hemen gideyim. Bu paraları sahibine vereyim. Ondan sonra ben gelirim.
He, git sahibine ver. O kadar kolay mı? Ethem'i de alacaksın yanına. Onunla beraber gidip geleceksiniz, tamam mı?
Yani öyle diyorsan tamam.
Ethem. Arkadaşla gideceksin. Gelirken yumuşak şeker getir.
Tamam abi.
Yumuşak.